Pardon, saatiniz kaç acaba?
12,5 saat.
O Bible, İncil. Okumayı seviyorsunuz herhalde, araştırıyorsunuz.
Evet, okumayı severim, araştırıyorum.
Peki neden İncil okuyorsunuz?
Hristiyanım ben.
Hmm.
Hı hı.
Ya benim böyle merak ettiğim şeyler oluyor böyle. Biraz aslında konuşsak zamanınız var mı?
Tamam, olur.
Çok iyi olur ya.
Tamam.
Ya bir şey merak ediyorum. Müslüman bir ülkede Hristiyan olarak yaşamak zor değil mi?
Çok da zorlanmıyorum. Hristiyan olarak yaşamak çok zor değil. Burasının da batıdan pek farkı yok.
Yani siz nasıl ibadet ediyorsunuz?
Her pazar kiliseye gideriz. Mum dikeriz. Sevdiklerimize dualar ederiz.
Ha öyle mi? Biz de her cuma camiye gideriz, namaz kılarız, ibadet ederiz.
Ya peki siz nasıl ibadet ediyorsunuz Müslümanlar olarak?
Yani bizim olmazsa olmaz 5 vakit namazımız vardır. İşte her gün işte 5 vakit namaz, abdest alırız, takkemizi takarız böyle. İşte hani huşuyla, hani nasıl söylenir bilmiyorum ama hani huşuyla böyle namazımızı kılarız. Olmazsa olmazımızdır. Dinimizin direğidir yani. Kur'an'da 70'ten fazla kez namaz geçer.
Sen kılıyor musun peki?
Yani kılmaya çalışıyorum ama 5 vakit kılamıyorum maalesef.
Neden?
İşte işler, güçler yani bir türlü denk gelmiyor.
Anladım. Peki başka nasıl ibadet ediyorsunuz siz?
Yılın bir ayı oruç tutarız biz. Hatta yani o ay gelsin diye böyle iple çekeriz. 11 ay bitsin diye falan. Yani bayağı çok zevklidir. İşte gece kalkarız sahura, işte hep beraber gene toplanırız, kahvaltılar falan yapılır. Yani orucun da yani oruç harika bir şey bir de. Yani böyle kalkarız, işte sabahtan akşama kadar aç, susuz falan kalırız. Yani nasıl anlatılır bilmiyorum.
Susuz kalıyorsunuz öyle mi?
Evet, susuz kalıyoruz. Ama harika.
Gizli gizli <laughs> su içmiyor musunuz ya?
Ya nasıl gizleyeceksin? <laughs> Kimden gizliyoruz?
<laughs> Doğru. <laughs> Aynen. O zaman sen tutuyorsun.
Yani ben tutmaya çalışıyorum ama yani işte bir hafta falan tutuyorum başlarında. Sonra tabii zorlanıyorum. Çünkü işimden dolayı biraz işim ağır olduğundan.
Sadece namaz ve oruç mu var sizde?
Yok hayır, biz bir de Kur'an okuruz. Gerçi ben Arapça bilmiyorum. Hani okuyamıyorum ama annemler falan onlar biliyorlar, onlar okuyorlar. Ben de onlar okuduğu zaman dinliyorum.
Bir de mesela bizde evlilik çok önemlidir. Yani çok önemli. Yani İslamiyet için evlilik olmazsa olmazdır. Yani böyle flörtmüş, işte sevgililikmiş falan bu tarzda şeyler kesinlikle bizim dinimizde yoktur. Yani sevgili yani belli bir zaman hani tanışma evresi vardır, hemen evlenilir. Öyle şey olmaz yani.
Anladım. Senin hiç sevgilin olmadı o zaman.
<laughs> Yani birçok oldu ama tabii hepsiyle ciddi düşünmeye çalıştık yani. Yani böyle şey değil. Hani hepsiyle evlenme planları yaptık ama tabii olmadı. Şimdi var bir tane sevgilim yani 6 aydır. İnşallah Allah izin verirse evleneceğiz yani.
5 vakit namazımız var diyorsun ama namazı kılmadığını söylüyorsun. Ben de zaten namaz kılmam. Yılda bir ay oruç tuttuğunuzu söylüyorsun ama sıcak soğuk deyip yine tutmadığını söylüyorsun. Ben de oruç tutmam zaten. Kur'an-ı Kerim'i de Arapça bilmediğin için okumadığını söylüyorsun. Zaten ben de Kur'an-ı Kerim okumam. Bir tek cumadan cumaya camiye gittiğini söylüyorsun. Ben de zaten pazardan pazara kiliseye giderim. Flört olmadığını söylüyorsun ama benden çok sevgilin olmuş. Peki dostum, söyler misin? Senle benim ne farkımız var?